Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün pazar kahvaltısı benden. Güzel bir menemen yapmayı düşünüyorum. Soğanlı. Genelde soğan keserken benim hiç gözüm yaşarmaz. Çünkü genelde ben soğanı başkasına soydururum. O yüzden yaşarmaz. Soğanları soyduktan sonra şöyle bir yıkayalım. Çünkü dış kabuğu pis olabilir diye bu şekilde bir yıkadık. Dursun burada. Önce soğanları koyacağız. Sonra diğerlerini koyacağız. Bakalım nasıl olacak. Bunu şöyle yapıyorlar bak. Şöyle kestiler ya. Şöyle biraz kesiyorlar.
Hı hı.
MasterChef'te görmüştüm. Tabii biz o kadar yapamıyoruz. Bugün arkadaşlar pazar. Herkes evinde ya da tatile gitmiş de olabilir. Viyana'da her taraf kapalı. Yani alışveriş merkezleri falan. Bugün her taraf kapalı. Çok az açık yer vardır.
Genelde şeyler, yiyecek içecek yani.
Hizmet sektörü.
Lokantalar, hı hı, kafeler.
Restoran tarzı yerler açık, evet. Onlar açık. Yani adamlar burada akşam 7 dediğinde AVM'ler vesaire her taraf kapanıyor. Hafta sonları cumartesi günü saat 6'da kapanıyor. Herhalde yeter gibi ya.
Tamam.
Hı hı.
Şöyle yapalım. Kaçta olsun? 3 mü?
5'e, 4'e 5'e getir. Heh, tamam.
4. 4 iyidir ya. Sırada bir kahvemizden bir yudum almak var. Güzelmiş. Şimdi biberleri yıkayalım. Yok ya, çok şey oldu bu.
Ne oldu?
Şöyle yapsak. Dağılıyor biraz ama olsun.
Tamam oldu, güzel oldu.
Oldu mu?
Hı hı.
Şimdi şöyle. Ben
Ben şunu karıştırayım sen onu doğrarken. Evet, çaydanlığımız da kaynamaya başladı.
dışarıda fırtına yok. Şuradan çıkıyor ses. <laughs> Ya acayip. Sanki dışarıda şey gibi. Kar var, fırtına var, tipi var. Tam onu andırıyor. Bunun sesini duyunca aklıma Muş geldi.
Hmm.
Direkt Muş'u hatırladım.
Soğukla çağrıştırdın demek.
O ses soğuş, aynen soğuğu çağrıştırıyor. Koyalım. Şöyle. Bence yeter, yeter.
Yeterli. Hı hı.
Kalsın. Hemen bir yudum daha. Genelde pazar kahvaltılarını ben yapmaya çalışırım uyku.
Yeterli mi domatesi?
Yeter.
Bir tane lavaşımız kalmıştı dünden. Şimdi doğaçlama bir börek yapacağız bunda. Bir tane yumurta, biraz süt, belki bir çay bardağı kadar. Biraz kabartma tozu. Bunda da bir çay kaşığı kadar yeterli herhalde. İçine de peyniri, bu yumuşak bir peynir zaten, böyle eziyoruz. Biraz da yağ koyalım. Şu şekilde dürüm yapar gibi yapıp böyle doğruyoruz. Erişte hamuru gibi oluyor yani.
Şimdi bunları iyice karıştırıp tepsiye koyacağız.
Bunu da şöyle koyalım. Şimdi kahvaltı hazırlanana kadar Mete ile biraz bisiklet süreceğiz. Mete arkadaş bisikletini sürecek bakalım. Burası da bizim ev. Her taraf bisikletlerle dolu. Burası da bizim ev. Burada acayip bir ev yapısı var. Anlamadım ben de orasını. Burası bir bahçenin içi. Şurada bir ev var. Solda bir ev var. Burada bir ev var. Çok anlamadım. Alt katta ev var. Bahçe içinde ama yan yana 2-3 tane ev yapılmış gibi. Bir kişiye mi ait hepsi? Bilmiyorum. Merdivenlerden çıkıyoruz. Merdivenler de böyle demir gibi metalden yapmışlar. İşte Mete'nin bisikleti.
Böreğimiz hazır. Menemen de oldu. Menemeni yumurtalı mı istersiniz, yumurtasız mı?
Yumurtasız. Mete.
Mete sen nasıl istersin?
Ben yemeyeceğim.
Kahvaltımız hazır. Afiyet olsun.